UEFA Şampiyonlar Ligi'nin 4. haftasında Ajax'ı deplasmanda 3 golle geçerek Devler Ligi'nde 3 maçlık galibiyet serisi yakalayan Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk zaferin ardından değerlendirmelerde bulundu. Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nin 4. haftasında konuk olduğu Hollanda devi Ajax'ı 3-0'lık skorla mağlup etti. Bu sezona Eintracht Frankfurt karşısında 5-1 kaybederek Devler Line kötü başlayan Sarı Kırmızılılar daha sonra Liverpool'u 1-0 ve Bodo Glimt'i de 3-1'lik skorla yenmişti. MUSLERADAN Devler Ligi paylaşımı, Aslan, Ajax'ı da devirerek Şampiyonlar Ligi'nde üst üste 3 galibiyetini elde etti. Cimbom böylece 2012 ila 2013 sezonunda Şampiyonlar Ligi gruplarındaki başarısını tekrarladı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, galibiyetin ardından açıklamalarda bulundu. Ajax'ı yenmek ve 9 puanla buradan çıkmak için geldik. 9 sıradayız, ilk 8 hedefimiz var. Belki bir sonraki maç bunu oluşturacak. Bunu hep hayal ediyoruz, istiyoruz. Liverpool maçıyla oyun ve özgüven olarak iyi şeyler başladı. Çok doğru oyunlar oynuyoruz. Sabırlı oynadık bu maçı, ilk golü bulduktan sonra maçın değişeceğini biliyorduk. Barış hamlesi işe yaradı. Ajax çok erken gol yiyordu ama bugün geç yediler. İlk yarı kanat oyuncusu ile oynamadılar, topa sahip olmada zaman zaman onlarda kaldı. Ancak çok fazla pozisyon vermedik. İkinci yarı hücumda hamle yapmak için Barış Alper Yılmaz ile başlamak istedik. Herkes çok iyi oynadı. Türkiye'de en yakın rakibimize 4 puan fark attık, Şampiyonlar Ligi'nde 9 puan yaptık. Mutluyum. Galatasaray'ın akademisinden geliyorum. Kendi geleceğimden çok Galatasaray'ın başarısı benim için daha önemli. Liverpool'u şansa yenmedik, iyi oyunla yendik. Planlamış, inanmışlık. Bu bizi bir seviye yukarı çıkarttı. Bodo Glimt galibiyeti, Ajax galibiyeti. Bu bizim için kritik bir periyot. Bundan sonra 2 galibiyet daha alırsak, ilk 8 hedeflerimiz büyüyecek. Herkesin hedefi burada önce ilk 24, sonra ilk 16, sonra ilk 8. taraftara mesaj, buraya gelen taraftarlarımıza özellikle teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. İnsanların yarın işe, okula giderken duyacağı gurur çok önemli. Türk futbolunun geleceği için bu puanlar çok önemli, bu yüzden de çok sevinçliyim. Osimhen hat-trick yaptığı maçın ardından topu evine götürdü, Victor Osimhen ile olmaktan mutluyuz.
Yazın bir hayaldi ama bu hayali gerçekleştiren insanlar var. Dursun Özbek, Abdullah Kavukçu ve bütün yönetime teşekkür etmek lazım. Belki de hayal edemeyeceğimiz bir oyuncuyu bonservisiyle aldık. Bu da Galatasaray'ın hedeflerini, ne seviyede olduğunu gösteriyor. Sportif başarı çok önemli, hedefimiz Osimhen ile Şampiyonlar Ligi'nde büyük başarı yakalamak.